Evet Sayın Bakanım, sevgili bürokratlar, çok kıymetli milletvekilleri, bizler burada halkı temsil eden, halkın sesi olan vekiller olarak keşke Mehmet Şimşek'i burada görseydik ve daha çok AK Parti milletvekilini, MHP'li vekili burada görsek daha mutlu olurduk. Çünkü bu kanunun gerçekten savunulacak çok yanı yok. Kendileri de bu konuda hiç görüş beyan etmediklerini de görüyorum. Şimdi yarın burada Cumhurbaşkanı yardımcımızın sunumlarıyla bütçe görüşmelerine başlayacağız. Bir gün önce, yani tam da bugün plan bütçeye, komisyonumuza vergi ve harçları arttıran bir teklifle geliyorsunuz. Aynı anda da genel kurulda trafik cezalarını arttıran yine bir teklif geliyor. Teklif görüşülmeye devam ediyor. Görüldüğü üzere 2,5 senedir burada ne yazık ki işçinin, emekçinin, öğrencinin, sanayicinin, esnafın hiçbir derdine ilaç olmayan Türkiye Büyük Millet Meclisimiz yine halkın sırtına ağır bir yük yüklüyor. Devlet doymuyor. Alınan tüm vergiler, gelirler resmen bir kara delikte yok olup gidiyor hissiyatı uyandırıyor bizde. Mehmet Şimşek sıkı para politikasıyla halkını limon gibi sıkmaya devam ediyor. Fakat asıl gerekli olan maliye politikalarını, yani kamu kurumlarının yapması gereken tasarrufu yapılmasında bir varlık göstermiyor. Saray, bakanlar, bakan yardımcıları, genel müdürler sefa sürerken halk cefa çekmek, halka ise cefa çekmek düşüyor. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Vergi sebep, enflasyon sonuçtur. 28. dönemde buraya ilk geldik. Yaptığımız ilk teklifte Cumhurbaşkanı'na mazotta ÖTV'yi arttırma yetkisi verdik. Bakın biz vermedik de siz verdiniz. Mevcut ÖTV ve KDV'ye ek tam 12 TL mazotta ek ÖTV vergisi geldi. Şu an mazot 55 TL yerine 43 lira olsaydı enflasyon burada olmazdı. Temmuz ayında araçlarda ÖTV oranını değiştirme yetkisi verdik. 1,5 milyon lira olan araçlar 2,5, 2,5 milyon lira olan araçlar 4 milyon oldu. Pick-up'larda vergi dilimi değişti. Aylık ortalama 1500 civarı satılan araç bu kanun geldiğinde komisyonda ve genel kurulda konuşulurken o ay 4500 adet sattı vergi artacağı için. Hem ithalat arttı hem de fiyat arttı. Temel ihtiyaç maddelerinde ve genel olarak tüm KDV'lerde artış oldu, fiyatlar arttı. Gümrük vergileri sebebiyle Türkiye'de satılan temel ihtiyaç kalemleri, ayakkabı, tekstil ürünleri ne olursa olsun yurt dışı ile farkı çok yüksek.
Fiyatlar giderek artıyor. Araç alırken ÖTV ödüyorsunuz, KDV ödüyorsunuz. Her sene motorlu taşıtlar vergisi ödüyorsunuz, ödettiriyorsunuz vatandaşa. Yeni bu vergi paketiyle tekrar alım satımda harç getiriyorsunuz. Bir kuzudan 4 post çıkartıyorsunuz. Bu devlet ne zaman doyacak Sayın Bakanım? Tekrar ediyorum, vergi sebep, enflasyon sonuçtur. Bu dönemde bu yapılan politikaların başka bir açıklaması yoktur. Ana konumuz enflasyonu düşürmek, satın alma gücünü arttırmak olmalıyken, bakın geçen haftalarda Merkez Bankası Başkanımız burada talep enflasyonun devam ettiğini, sıkı para politikasının devam edeceğini söyledi. Buradan talebi yapan dar gelirli vatandaşlarımız, sabit gelirli vatandaşlarımız değil. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim oralarda bir laf vardır. Fakirin karnı doyar, zenginin gözü doymaz diye. Bakın siz bu dolaylı vergileri arttırarak direkt alınması gereken vergilerden vergileri muaf ediyorsunuz. UEFA örneğini vereyim. Bakın önümüzdeki dönem UEFA organizasyonlarında oynanacak maçlarla alakalı KDV ve gelir vergisi ve kurumlar vergisine istisna getiriyorsunuz. Emlakçıya, diş hekimine, zarrafa, galericiye, otellere, hava yolları şirketlerine, hastanelere haraç getiriyorsunuz. Ne yazık ki. BYD'den örnek vereyim. BYD'ye bir dünya yatırım teşviği verdik. KDV istisnası, ÖTV istisnası tanıdık. Binlerce araç ithal edildi. Daha yatırıma başlamadı. Ve şu anda fahiş fiyatla araç satışına devam ediyor. Aslında daha az fiyata araç satması gerekirken TOGG'la rekabet edebilsin diye fiyatı üste çekti. Yani adam hem vergiden muaf oldu hem de fazladan para kazanıyor. Sonuç enflasyon.